pardon, Antakya'nın, Hatay'ın güney kesimi, yani Antakya şehri ile onun güneyinde Samandağ özellikle ve Defne ilçeleri, biraz da dağın öbür tarafında Arsuz ve İskenderun'un köyleri güneyde. Arapça konuşan, kendini Arap sayan Alevi nüfusla meskûndur. Bayağı ciddi bir nüfus var orada. Alevilikleri, yani gelenek ve görenekleri, itikatları Türkiye'nin diğer yerlerindeki Alevilerden bir hayli farklıdır. Yani bu bölgeyi gezerseniz eğer bir şey dikkatinizi çeker. Dağda, bayırda, her tarafta bembeyaz badanalanmış, tıpkı Rum kiliseleri gibi, Yunanistan'daki kiliseler gibi kubbeli küçük türbeler vardır. Ziyaret yerleri vardır. Sayısız ama yüzlerce. Ve özellikle böyle dağın zirvesinde, bir kanyonun içinde, bir mağaranın ağzında böyle insanın tüylerini ürperten doğa hadiselerinin olduğu yerlerde, böyle milyon yıllık bir çınar ağacının dibinde filan bulunur bu ziyaretler. Bu mesela Türkiye'nin diğer yerlerindeki diğer Alevileri için pek tipik olan bir şey değil. Bu özellikle Hatay Alevileri. Bu Hatay çok tatlı insanlardır. Yani şiddetle sol eğilimlidirler. Dini taassuptan uzaktırlar. Toplumsal yaşamları rahat ve açıktır. Kadın erkek ilişkileri son derece medenidir. Yani Türkiye'nin en sayılı medeni, çağdaş toplum gruplarından biridir. Bunun dışında ne diyebilirim? Evet, yani öyle anlaşılıyor ki ya bir tarihte Hristiyanlıktan dönmüşler. En kuvvetli ihtimal bu. Ya da Müslüman egemenliği altında bir şekilde Hristiyanlarla kendilerini çok yakın ve dost hissettikleri için onların bir takım tavır ve hareketlerini, onların bir takım alışkanlıklarını, <coughs> onların bir takım ön yargılarını paylaşmışlar. Hangisidir bilmiyorum.